Selamlar arkadaşlar. Ornn aldım abi topta. Baktım adam Mundo aldı. Dedim kardeş bu meta tank metası. Bu meta kapışma metası. Aldım emaneti keke. Güzel. Bir anda patlattım kafasına. Abi kimin tankı daha güçlü bakalım. Onun tankının pasifi iyi. O, o ama Vito. Götümüz büyük ondan. Kalça büyük ya. Bitti adam oyunu. Kapat bilgisayarı kanka. Çok vurmuyor mu oğlum? Kapat oğlum bilgisayarı. Mahvettim seni. Bak bak bak. Zınk zınk yat oğlum aşağı. Oy. Bunun onun gözleri yaşlı ya şu anda. Gel oğlum gel, iki patlatayım kafana gel. Gel gel gel. Kaçamıyoruz herifin Q'lardan lan.
Arada ocağı beslemek lazım.
Lan öl lan. <laughs> Ya çok kötü oldu bu. Teleport atacak. Çok ölmedi herif, çok geç öldü. Tepe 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 koş baby. Aa kaçtı X P. Alacak X P. T P atmıyor. Aha. Dur T P atmıyorsa şu yolda kapatayım hemen. Şu sağda bir yerde kapatırsam hızlıca. Yolda engellersem gelişini. Zaman kazanalım biraz. Bir tane milyon ölsün oradan. Hadi oğlum. Tamam. Güzel. Tamam güzel. Güzel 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 güzel. Tamam biraz X P kaybettirdim ona acı.
Benim eserim işinden bile tanınır.
Balansladık burayı. Burayı balansladık. Çok şey vuruyor ya herif.
Bu çiviler bilemem ama işe yarar.
Abi bir tane daha vurayım be. Lan bir canlan oğlum be. Lan Zinza bir git oğlum ya. Ulan bir git kankam be. Başka yere git ya. Gelme be iki saniye geç gel kardeş. iki saniye be. iki yüz gold diyor.
Bir ocağa uğradım.
Dert gibi oğlum. Bir jungle. Şu jungle diff'ler artık bıktım kardeşim ya. Bir kere benim jungle'ım oynasın şu oyunu ya. Teleporta duruyor bir herifin. Ölecek bak. Ah çok şanslı abi herif, görüyor musunuz? İki de şurada da bir hit eksik. Burada bir hit eksik kaldı. Bir hit eksik kalıyor. Kule öldüm orada bir hit eksik kaldığı için. Adam aşırı şanslı. Bunu da okuttun mu kanka, sen ne kadar şanslısın ya. Abi hepsi kaçtı. Neyse. Hadi atalım. Yardım istiyor belki gelir çocuk.
Beceriksizlerin dayanağı.
Flash yok, flash yok. Güzel. Çok vuruyor. Q'sunu yedik mi bayılıyorsun, yemeyelim Q'sunu.
Pasifi aldık. Yaklaşırsa milyona vurup vurmuyor mu? Biraz yaklaş lan. Güzel. İyi dürtüyoruz ya çocuğu da. Zinza gelmez değil mi lan? Bir kere geldi. Bir daha gelmez ya bence. Ben lane'i kazanıyorum. Gelmesin lütfen. Ulti basınca beni kesebilir mi acaba? Şurada farm alsam. Tamam, kaçırıyor farmları, güzel. Kule da alsam ölür mü acaba? Allah belamızı verecek. Abi işte W atarsam ölecek herif. Şu kesersem iyi olur. Şu wave'de beraber. Abi yapma be. T artı ölüm olsa iyiydi. Çıkamadık. Ucunda kaldık ya. Öf. Bot alalım. Hadi abi wave gitmesin. Biraz minyonlar az öne çıkın. Şu büyük minyona vur kule. İtsin, itsin abi lane bana. İtiyor itiyor güzel. İtiyor itiyor. İşte darlıyoruz darlıyoruz adam. Maalesef kes, kesiyoruz ama bir yandan yok. Kule altı kule ölüyoruz. Neeko ne yapıyor? Neeko buraya bayağı iyi oynadı lan. Bakar mısın şuna bak. Şu jungle'a bakar mısın ya? Ya böyle embesillerle oynamaktan bıktım ben artık abi. Ne yapıyor anlamıyorum yani. Ne yapıyor kanka? Ölmedi Allah'tan. Orada Neeko girmiş, flash yapıyor, arkada izliyor. Seyirci. Ne yapıyor ya? Çok vuruyor ha bunun Q'su. Yemeyelim. Öldüm. iki Q attı öldüm. Vallahi. Böyle bir hasar yok, beş yüz yedik. Ne vuruyor ya böyle bu? Çok vuruyorum kanka, az vur biraz. Öldük lan. Öldüm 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 öldüm. Şu Q'sun. Ay ultisi geldi bir de herifin. Ultiye bas oğlum, öleceksin. Ultisi var ya. Beni baitliyor.
Bir defasında ağacından zıpkın yapmıştım.
Sonra beni baitliyor.
Ne garip bir yüzyıldı.
Abi kafamıza Q attı herif ya. Bunun Q'ları ne yapacağız biz? Lan can seçemiyorum ki abi. Şu canı seçmek istiyorum.
Senin saklı herif ya. Zinza gelmez değil mi buraya? Flash'ı W atsam öldüremem büyük ihtimalle. O geliyor, okey. O geliyor, keseriz galiba. Aslında şu an flash atsam o can çekemez diye düşünüyorum ben. Abi Niko hadi bir şey yap. Abi çok iyi dojladık. Çok iyi dojladık. Aa! Kesemiyormuşum. Canım bir anda fullendi W ile beraber. Fena fullendi hem de. Teleportu var değil mi onun ya? O wave itelim mi? Teleportu büyük ihtimalle vardı. Şunu da alalım hacı. Plate'e bakar mısın? Play dur oğlum be. Bir dur be. Orta karışık zaten. Bir plate daha çıkar buradan. Çıkarttım vallahi gidiyorum. Kaç. Kaç. Kaç Zinza falan gelmeden. Kaç teleportumuz var atarız. Kaç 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 kaç. Tam bottaymış Zinza. Okey okey. Korktum bir tık. İyi adamsın. Sağ ol. Bunu alacağız mı? Yok almayacağız. Bence bunu alalım. Bence bunu bitirelim hacı. Bunu alalım. Niye bunu alalım? Ee, adamdan can çekeriz sürekli. Tanklaşırız. İlk bu item biten zaman kazanıyor ama Thornmail'in parçasını almama rağmen bilmiyorum ya. yüzde yirmi beş ağrı yer o kadar iyi değil. Hadi Niko bayıldı. Niko'mu kestiler. Güzel. Şurada bayağı darlıyoruz ya. Güzel. Allah. Aldım onu. Okey. İyi. Süper. Şu an var ya iyi durumdayız. Farmı da güzel yaptık. Şu Herald'ı alacağım mı ya? Kanka Herald'ı al işte. Burada itmişim, baskımız var. Bak dojluyorum. Bu W bozuk ha, bunun W'su gördünüz mü? Aldı bariyeri. Canı falan W atıp. Saçmalık. Dur ya. Q'larına başlayacağım ha şimdi. Ay, kaçtı. Abi Zinza geliyor. Hem de nasıl geliyor herif. Sal beni ya. Zinza sal beni be. Rakip jungle topa ikinci gankini attı.
Bir kere gel ya. Bir kere gel. Zor değil oğlum gank atmak. T R'dekiler niye gank atmıyor abi bana? Gel ya bir kere. Bu abi. Vur oğlum canaz bak. Ha, free kill al işte. Aha bu kadar oğlum ya. Bu kadar free gank adam gelmiyor. Bir de koşuyor. Farm da al. Al al. Kill artı farm al. Farm, kill salıyoruz, farm da almak istiyor. Aç gözlü köpek. Çok güzel farm alıp. Allah gelme. Abi nasıl ya? Aim bozdu. Şurada bir tane daha vursana köpeğe. Öyle işe bak herifin ya. <laughs> Flash, flash. Bütün tuşlara bastı kardeşim. Aldım itemi. Tilt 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 herif. E erken bassaydım keşke. Üçüncü vuruş vururken ele kayabiliyor mu zannettim. Kayamıyormuşum. Bozuyormuş. İtemi aldım ben. Ee, Tormeli bitelim bence. Çünkü yüzde kırk ağır yara iyidir Mundo'ya karşı. Çok can çekecek. Buradan iki plate alacak çocuk bu hareket yüzünden. üç yüz gold'u cepledi, öyle diyeyim ben size. Yapacak bir şey yok ama. Adamın jungle sapık. Vallahi sapık ya. Bunda şöyle jungle gelecek kanka. Yapışacak var ya. Lane'de nefes alamaz. Zaten B biri kaybediyor ve jungle gelse akardık.
Yapsa yapsa Ornn yapar.
Jungle oynamayı seviyorum ben. Neden biliyor musunuz? Mesela böyle durumları yaşamıyorum hiç. Nereye gank açacağım bildiğim için adamları tokatlıyorum full. Bir anda coştuk ama bir işe yaramadı coşmamız. Bunda çok gıcıksın ya kanka. O Q'ların var, deli ediyor beni. Tamam tamam. Güzel Q atıyor, anladık. İğrenç herif hareketlere bakıyor. Abi ne yaptım ya? Ne yaptık lan? Paşamın ultisi var. Neyse ultisi bitti. Flash'ını da aldım. Okey. Oğlum çok vuruyorsun lan.
Bir iki şey.
Vurmuyor mu sizce de?
Kirazlı şerbet.
Vuruyor ya. Flashlasam öldürür müyüm acaba? Öldürür mü flashlasam ya? Abi pasifine sokacağım. Pasifi dönmüş. Lan. Lan. Çıldırsın ha. Gel oğlum kan şuraya ya.
Asist alamadan sorun değil. Sorun değil. Herald açabilir topa. Alırız. Herald açtı mı? Herald açmış. Hmm, okey okey. Şunu basıp öyle vurayım. Belki fazla vururuz. Can artıyor ya. Fazla vururuz. İyi olur. Güzel. Bunu flash'ını aldık. Kuleye düşürebiliriz. Ama farmer yani bir ben alsam iyi olur ya Kayn. Yani her şeyi de almasan ya kanka. Armor bot mu M R bot mu alacağız? Bence M R bot alalım. Yani Canon, Mundo falan biraz uzun fight'te bizi yorabilir. İyi durumdayız ya. Güzeliz. Birebir de adam kazanamadı ama biz de pek bir şey yapamadık abi. Adam uzaktan Q at at oyun oynadı. Pek bir aksiyon olmadı kavga gürültü. Ulti de kötü attık bir de. Kör topa savaşı yaptık yani. Ve Mundo bu sezon cidden bozuk. Geliyorum kankalarım bir de. Ultim var. Mundo'yu keser aslında bizim Kayn. Yapış abi ona. Süpersin. Yapış yapış yapış. Yok mu oraya bir stun tam bir şey? İyi, umurumda değil. Var kesiyor oradan. Okey. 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 Boş ulti at. Normalde böyle kill yakalayınca adamı kesmek lazım arkadaşlar. Avantajı buldum, alacaksın yani. Şu bir tane şuna vurup güzel. Abi ölseydi o, niye ölmedi o ya? Ha öldü tamam. Onu abi. Zınk vurdum bir tane. Abi kesin onu lütfen, kesin onu. Adam yürüyüp çıktı abi. Word sayılmaz pek. Yani takıma Word, bana Word değil. O adam ölmesi lazımdı ya. Veigar ulti çok kötü attı. İçine girip atması lazımdı. Güzel. Şuna var mı bir şeyler? Veigar hadi bir E at lan. Miss Fortune ulti bas. Süpersin M P'miz. M P kankam. Bota bir teleport atıp issem. Bunlar yürür mü bota? Yürüyemez. Canları az. Topa yürüsek Kayn top farmı aldı zaten. Yani farm alacak yer yok lan.
Yok, ölmedim. Bir ocağa uğradım.
Teleportum var. Yetişebilirsem. Hoş değil ama. Tamam güzel kestik.
Gerdelerine bir duvar lazım.
Tam vurayım, tam vurayım, tam vurayım, gel, tam vurayım, tam dur, dur, dur. Tamam güzel güzel. Gayet iyi abi. Kayn bütün farm alacak yine değil mi ya? Ya bir sal da alalım ya. Allah Allah. Aç gözlük yapma artık, yeter lan. Ey, adam alsın diye salayım dedim. Salamadım. Bunda bir git lan.
Çok güzel abi. Ama bana da alacaklar. Abi yardım lazım. Bu ne, neymiş ya bu böyle? Ölmem gibi ya sanki. Ya hayatta kaldık ha. Gel lan buraya var, sana vurayım. Oğlum kim can çekiyorum lan öyle? Oğlum Allah Allah ölmüyorum lan. E, ölmüyorum ha. Güzel çar. Vallahi güzel çar. Ölmüyorum. Bir saat fight'ta kaldım. Mundo'dan daha fazla tankladım acı. Ben gidiyorum base'e. İtem basmaya yok. Şu an base atmam lazım. Manam canım bitti. Biraz farm lazım bize ya. Bu farm iğrenç. Gördükçe midem bulanıyor. Ben böyle farm hayatımda yapmadım bu kadar az farm. Çok az farm ya. Oyun uzarsa daha da güçleneceğiz bu arada. Bunun bir kule yerle bir attı. Yürü oğlum. Ultimiz otuz beş. Onun harbi güçlüsün ya. Şu W'su çok bozucu çarın abi. Azami can. Azami can ha. Azami can o anki can değil mi? Mevcut can olsa. Yoksa Azami can kendi bütün canlarım bir de. Buraya hemen koşalım. Şey alacağım. Tormel'den sonra arkadaşlar şey alacağım. Hmm. Aa, buraya yetişsek ultimiz yok. Yetişemezmişiz. Ha, güzel. Oo. Güzel. Bunu da gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Bir W basam keseceğim de basamadım. Bunda çok güçlü abi. Aşırı güçlü. Hiçbir şey yapamıyorum. Kayn gelse aslında double kill varmış. Bize ne lazım biliyor musunuz? Bence bu lazım. Double kill lazım. Büyü direnci alan biraz da. Yani üç bin büyü hasar, bin fiziksel yemişim. Kesersin. Reis yok. Keserdi ya. Çok fet. Niye kaçtı ki? Anlayamıyorum. Anlayamazsınız. <laughs> Anlayamazsınız. Ready ya o adam. Keser çıkardı. Biraz Nilah ne yapacak bir şey yapamaz. Biz hortlakla iyi vurmuşuz. bin beş yüz yirmi dokuz tam sayısı. Şimdi ne diyor biliyor musun hacı? Can miktarı kaç olarak beş arttırdı eğer kullandığımızda. Yani ee, kaç kullanım? yirmi dokuz. Yani yüz can gelmiş. yüz kırk beş can gelmiş.
Ta farm var. Okey, topa gidelim. Gözüm farmlarda hep. Çok fight dönüyor. Farm almıyoruz. Fight öl fight öl oldu. Biraz şey yapalım. Bu biraz clone fiesta oluyor arkadaşlar. Fight öl fight öl. Çok geri düşürür. Ama adamı keserim yakalayıp diye düşünüyorum ama farm mı alsam adamı da alsam. Allah belanızı verecek ya. Vallahi verecek yani. Bunu keserim ya. Gel oğlum bir tane vurayım. Oğlum iyi sustain var ama açardan. Güzel sustain atıyor. Güzel sustain atıyor da büyük minyon kaçtı az önce. Ona yanıyorum ben. Fight'tayken aklım büyük minyondaydı. Teleportum var. Çok iyisin Niko ya. Niko çok iyisin ya. O baitler meyitler çok iyi oynuyor oğlum çocuk. İnce ince baitliyor full adamları. Hmm, dört yüz alamıyorum bunu. Tankların savaşını biz kazandık arkadaşlar. Bunda çok geride. üç sekiz çocuk. Sen niye böylesin ya? Kanka sen niye böylesin? Ailen sana sevgi göstermiyor mu? Normal değil ya. Hareketlere bak. Simge çıkartıyor. Farm alıyor falan. Embesil köpek ya. Oğlum cidden insanlar insan deli etmek için oynuyor ya bu oyunu. Gerizekalı ya. Aynen. Kesin doğrudur. Kesin ölmüştür. Aa, atayım. Bunu da aynen yazdım ya. Duygu sömürüsü yapacaklar değil mi? Yorumlarda yapacaklar. S T P atalım. Oo, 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 oo. Yani çıksak iyiydi ya. Sakiydi acı. Sakiydi. Biraz imza vurmuş bize. Oh. Güzel vurdu. Aa, Kayn geldi fight'a sonunda. Ne yapıyor bu çocuk ya? Değişik. Flash mı attı? Flash attı. Özürlü özürlü. Normal değil. Akli mekane kaybetmiş. İnsanlar oynayamam ben zaten. LoL'e girdiğim zaman direkt geliyor maymun. Bunu alacağız. Ondan sonra yani Warmog ya da Randuin bence. Bence Warmog ama. Warmog daha iyi bir item. beş K can olmuş. bir, iki, buçuk item beş K can. Tank metası harbi oyun. Bitik oyun. Tutamazlar. G G, G G, V P.
Denizli'de kim acaba? Kayn ismi mi acaba? <laughs> Acaba Kay mı? İğrenç embesil herif ya. Gıcık herif. Aşırı gıcık oldum adama ya. Abi hiçbir şey de yapmadım abi, biliyor musunuz? Yani ne küfür ettim, ne hakaret ettim. İnsan gibi oynuyorum ama işte insan gibi oynayınca bunlara insanlık, bunlara hayvan gibi davranacağım öyle. Ana bacı kayacağım böyle, herif diyecek ağlama söyledi benim. Tamam. Uyarı almışız anasını satayım. yirmi beş K baksana acı. Tankız bir de yani yirmi beş K vurmuşuz. Çok iyi ya. Hasar cidden çünkü. Kayn sekiz K vurmuş ama flashlar, şekiller, faker yani embesili köpek. Neyse bakalım, güzel günler. Biz çıkıyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.